Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minişler Anaokulu'na gidiyor videosu çekeceğiz arkadaşlar. Tabii içinde ben de olacağım arkadaşlar. Yani hadi videomuza geçelim. Söz bulamadım. Öf. Hadi ya, öğretmen ne zaman gelecek?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Nereye oturayım?
Merhaba. Bence Keropi'nin yanına otur. Ay devrildim ya.
Kanka bak çok eğlenceli olacak bence okulun ilk günü. Kanka nereye gidiyorsun ya? Okulun ilk günü eğlenceli olacağı için biraz korktum. Eğlenceli olacağı için yoksa okulun ilk günü olduğu için mi? Okulun ilk günü olduğu için biraz. Merhaba bile demiyorum.
Acaba öğretmenimizin adı ne ya?
Of. Acaba ne?
Üf, acaba ne ya?
Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Ben Bayan Limon.
Tanıştığıma memnun oldum öğretmenim.
Biz de memnun olduk öğretmenim. Biz de.
Biz de, biz de, biz de, biz de.
Ee, normalde arkadaşlar bu okula gel- geldiğinizi biliyorum. Fakat öğretmeniniz hastalandı ve e, e, başka bir ülkeye gitti. Fransa'ya. Fransa'da öğretmenlik yapacak.
Oha ya. Yok artık. O kadar parası var mıymış?
Hmm, kötü sözler kullanmıyoruz. Size öğretmenlik yaparak para kazanıyor.
Tamam.
Ve biz de ben de para kazanıyorum. Çünkü bu bir meslek.
Biz mi size para vereceğiz?
Anaokulumuza hoş geldiniz.
Biz mi size para vereceğiz yani?
Ne alaka? Müdürünüz var mı? Müdürünüz bize para verecek.
Hmm, müdürümüz var tabii ki de.
Öğretmenim. Efendim. Bu arada adınızı öğrenmedim ben sizin. Adınızı öğrenelim. Senden başlayalım.
Tık tık tık.
Gel.
Merhabalar. Ben sizin müdürünüzüm.
Poçaço Bey.
Limon Hanım.
Ee, neyse. Biz de adlarını öğreniyorduk.
Tamam.
Ee, o zaman senden başlayalım. Adın ne? Benim adım Pinky. Benim adım Siyam. Benim adım benim adım Pembe.
Benim adım ne?
Evet.
Benim adım Keropi.
Ne düşürüyorsun ya?
Ya ben düşürmedim ya.
Ay.
Tamam. Peki senin adın neydi?
Benim, benim mi? Benim mi? Benim mi?
Hayır.
Avuç.
Benim adım. Benim adım Mişa. He, senin sorunu şimdi dinleyeceğim. Ama ilk önce onların adını öğreneyim.
Benim adım Tırtıl Pembiş.
Senin adın? Senin adın?
Benim adım e, Köpek Maviş.
Senin adın?
Benim adım Kapi.
Kapi mi? Doğru bildim. Evet Mişa'cığım. Şimdi senin soruna bakalım. Ee, hani bize müdür, size müdürünüz maaş veriyor ya. Ee, evet. Müdür bize de maaş verecek? <laughs> Tabii ki de hayır. Ama e, burada arkadaş olmak için varsınız ve öğrenmek için. Örneğin sayıları yazmayı ve sayıları öğreneceğiz. Çizgi, çiz, e, çizgi çizmeyi öğreneceğiz.
Öğretmenim.
Efendim Kerapı?
Peki müdür parayı nereden alıyor?
Onu ben bilmiyorum canım. Özel okulum, okulumuz özel olduğu için o para verenlerden alıyor.
Vay canına.
O zaman da ilk dersimize başlayalım.
Öğretmenim ilk dersimiz Türkçe olsa lütfen lütfen lütfen.
İlkokulda değiliz.
Doğru.
Evet, bugün sayıları öğreneceğiz. Bir, bir yazın bakalım.
Şaka mı bu ya?
Ve sıfır. E, dırırırıt, dırırırıt. Zil çaldı çocuklar, çıkabilirsiniz.
Fışı fıtı fıtı va. Hadi kankalar.
<laughs> Evet arkadaşlar, benim dediğimi yapmak zorundasınız. Neden ki? Benim dediğimi yapacaksınız, yoksa sizi teker teker öğretmeni başka bir şeyden do başka bir şeyden söylerim.
İşte abi doğru.
Yapmak yapmazsak ne olur? Yapmazsanız hepinize başka bir suçtan dolayı öğretmene söylerim. Anladınız mı?
Hey burada ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor kardeş?
Arkadaşlarımızla oyun oynuyoruz. Gider misin artık?
Ah! Sen öğretmene söyleyeceğim.
Ben de seni söylerim o zaman kötü bir şeyden dolayı.
Kötü bir şey sensin o.
Ee, o zaman beni dinleyin.
Hayır.
Evet, e, benim dediğimi yapacaksınız. Yapmazsanız duyduğunuz gibi olur.
Ha bakayım. Öf, hadi ama gelin ya. Geldim gördüm. Birazdan konuşacağız özel sizinle. Geldim. Geldim. Bak şimdi. Onlar kötü bir zorbacı. O zorbacı, tamam mı? Arkadaşlarımızla oyun oynayacağız.
Ben tuvalete gidiyorum.
Merhaba.
<clears throat> Kapıyı seninle bir şey konuşabilir miyim?
Tabii ki de.
Ve siz de gelin lütfen.
Tamam. Bizim mi?
Gelin.
Geleceğiz, bekle.
Bekliyorum sizi, hadi gelin.
Geliyorum. Geldim.
Gel, diğerleri de gelsin. Şimdi beni dinleyin teker teker. Eğer benim de dediğim, kapıyı dediğim dinlediyseniz bunu dinlemelisiniz. Anladınız mı?
Anladık anladık. Hadi anlat.
Benim dediğimi yapacaksınız. Yapmazsanız ailenizi ve her şeyinizi öldürürüm.
He he.
Öğretmene söylerim size.
He he.
İftira atarım. Benim annem, benim annem ne biliyor musun?
Ne ne?
Polis.
Benim babam da polis müdürü.
Ona bakılırsa benim babam ve diğerleri hepsi polis müdürü. O zaman. Anladınız mı?
O zaman benim babam da şehir müdürü.
Çok inandım. Özür dilerim benden şimdi.
He he. Özür dilemeyimiz.
Dileriz. Özür dileriz. Özür dileriz.
Özür dileriz.
Şimdi gidin.
Bay bay. <laughs>
Sizin yanınızda takılacağım.
Haboş, baboş, sıçoş, kaçoş.
Görüyorsunuz bunları ya. Siz öğretmeni söyleyeceğim. Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim, öğretmenim. Ee, efendim Mişacığım. Öğretmenim. O, o, onlar beni hep, bana hep vurdular. Aa, böyle şey olmasını bir istemiyordum ki ben. Ama onlar bize gerçekten vuruyorlar. Ve ıı, hepsini söyleyeyim mi ister misiniz? Olur, söyle bakalım.
Bütün sınıf. Kapi, mavi, keropi, pembiş, pembe, ondan sonra pinky ve siyah. Bütün sınıf mı? Onları bana getir o zaman. Tamam öğretmenim. Ay, benim hemen hemen hemen. Oh, sınıfa gideyim, sınıfta konuşuruz. Evet çocuklar. Şimdi sizinle bir şey konuşacağım.
Ne öğretmenim?
Mişa. Mişa sizden şikayetçi. Bütün sınıftan.
Öğretmenim şimdi o bize dedi ki eğer benim istediğimi yapmazsanız sizin hepinizi öğretmene şikayet ederim. Yemin ederim öğretmenim öyle bir şey dedi.
Mişa. Mişacığım. Hayır öğretmenim, ben öyle bir şey demedim. <laughs>
Öğretmenim masum hareketi yap- yapıyor. Bütün herkes şahit.
Ee, o zaman bütün herkese sorayım. Pinky'cim. Evet öğretmenim, doğru. Pembecim. Evet öğretmenim, hepsi doğru. Biz sizden size söylemeyi, söylemekten korktuk. İftira atacağını söyledi. Keropi.
Öğretmenim doğru söylüyorlar.
Siyam. Evet. Doğru. Kapi.
Evet doğru söylüyor.
Mavi.
Evet.
Pembiş.
Evet.
O zaman Mişacığım. Üzgünüm ki ailenle konuşmam lazım. Ailene telefon numarasını verir misin? Veriyorum öğretmenim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Part iki için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Part ikide eve gidecekler.
Spoiler neden veriyorsun? Tıt.